Hendek Büyük Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nda üç Temmuz iki bin yirmide meydana gelen patlama sonrası fabrikadaki patlayıcıların taş kısımda imhası sırasında üç askerin şehit olması ile ilgili dönemin jandarma komutanı Albay Cengiz Yiğit'le ilgili soruşturma başlatıldı. Sakarya'nın tanınmış isimlerinden eski AK Parti İzmir İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş'un FETÖ borsası soruşturmasından yargılanırken öldürülmesine ilişkin soruşturmada yeni bilgiler açıklandı. Sakaryalı bir iş adamından FETÖ havuzundan çıkması için sekiz yüz bin T L'nin alındığı ortaya çıktı. Sakarya Üniversitesi URAP Araştırma Laboratuvarı'nın hazırladığı Türkiye'nin en iyi üniversiteleri sıralamasında yirmi altıncı sıradan otuz üçüncü sıraya geriledi. Sakaryalı Uygulamalı Bilimler Üniversitesi ise listeye bu yıl yüz kırk üçüncü sıradan giriş yaptı. Kaynarca'da otomobilini yıkadıktan sonra evinin önüne park eden vatandaş sabah uyandığında gördüğü manzara karşısında şok oldu. Sokak köpekleri tampon ve çamurluğu parçaladığı otomobiline büyük zarar verdi. Serdivan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçedeki pazar yerlerini kapsayan denetimlerini sıklaştırdı. Serdivan genelinde farklı günlerde kurulan semt pazarları kalite, sağlık ve fiyatları açısından düzenli olarak kontrol ediliyor. Zabıta ekipleri çarşamba günleri Kemalpaşa Mahallesi, Karabaş Sokak'ta yer alan kapalı pazar yerinde gün boyu denetimlerini sürdürdü. Yeni Dünya Vakfı Sakarya Şube Başkanı Şahin Karaaslan ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleriyle protokol ziyaretleri kapsamında Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'yi ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi verdi. Muhtarlar Günü nedeniyle Sakarya Muhtarlar Federasyonu'nu ziyaret eden Emniyet Müdürü Fatih Kaya, muhtarlarla iletişim halinde olduklarını, bu nedenle suç oranlarında düşüş yaşadığını ifade ederek bizim hedefimiz Sakarya'yı huzur adası yapmaktır dedi. Palu ailesi ve ailenin damadı Tuncer Ustael'in yargılandığı davada mahkeme üç kişinin tahliyesine karar verdi. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde iki bin sekiz yılında Meryem Tahnal ve küçük kızı Melike Tahnal'ın kaybolması ile ilgili Kocaeli yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Palu ailesi ve ailenin eniştesi Tuncer Ustael'e çeşitli suçlardan hapis cezası verilmişti. Dava aile bireylerinin aynı avukat tarafından savunuldukları ve bu nedenle usul hatası gerçekleştirdiği gerekçesiyle Sakarya Bölge Adliye Mahkemesi tarafından bozuldu. yirmi dört Kasım'da Kocaeli yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde kayıp Merhem Talha'nın öldürülmesiyle ilgili görülen dava sonrasında annesinden bir yıl sonra kaybolan ve Sakarya'nın Feriçesi ilçesinde öldürüldüğü iddia edilen Merhem Talha'nın kızı Melike Talha'nın da öldürülmesiyle ilgili davanın devamı bugün Sakarya altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Görülen davada üç kişinin tahliyesine karar verildi.